Gözükmüyormuş. Değil mi?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 7 tane bilmece, 3 tane genel kültür sorusu hazırladık.
Bugün
Bunları soracağız.
ama şey yaptığı zaman tam ekranı şey yap. Bir daha göz, bir daha oku bakalım.
Hemen başlıyoruz. Buradan da ben takip edeceğim. Evet.
Tamam, sor bakalım.
Hiç kimse yok, bir tek Öykü var.
Ne yersen orucun bozulmaz.
Yok, tam böyle bu tarafa getir.
Şöyle.
Heh. Tam şunun oldu. Ne yersen orucun bozulmaz arkadaşlar.
Ne yersen orucun bozulmaz.
Böyle daha canlı olsun diye bizim midilli yavrumuz da geldi.
Şöyle.
Şimdi bekleyelim arkadaşlar.
Sonra bir kişi, bir de Öykü. Öykü var.
Tamam. Bekliyoruz arkadaşlar. 7 tane bilmece, 3 tane genel kültür sorusu hazırladık.
Pardon.
7 tane. Demek ki ses 5-10 saniye sonra gidiyor köş.
Bizim buradan görüntümüz de sonradan geliyor.
O zaman acele etmeye gerek yok.
Yani
7 tane bilmece, 3 tane genel kültür sorusu soracağız arkadaşlar size. Dün canlı yayınımızı 1600 kişi falan izledi.
Evet.
Bakalım. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. 7 tane bilmece, 3 tane genel kültür sorusu, toplam 10 tane sorumuz var.
Sanırım bir kişi geldi.
Şu anda bildirim yapıyorlar. Şu anda bildirim yapıyorlar. Bekliyoruz. Ne yersen orucun bozulmaz. Merhaba arkadaşlar.
Ama şu anda hiç kimse yok. Bir tek Öykü var.
Güzel sorular hazırladık size. Bakalım. Bence çok güzel olacak.
Ay.
Size selam verdi yazıyor. Babacım dur. Aşkım dur, kafanı vurursun aşkım.
Merhaba yazmış Tahsin. Tahsin hoş geldin.
Tahsin merhaba Tahsin. Tahsin bizim şeyimiz.
Sıkı takip.
Sıkı takipçi diyelim ve eğlenceyi seviyor demek ki Tahsin.
Evet bence de. Bu arada şu an yayınımızda bir kişi var. Kendimi saymama Bakir Kertenkele benim. Ben selam verdim size.
Kertenkele sen misin?
Evet.
Tahsin şu anda beni duyuyorsun zaten ama birkaç kişi daha bekleyelim ve soru ve cevaplarımıza geçeceğiz. 10 tane bilmece, 3 tane genel kültür sorusu soracağız size.
Oha! O kadar takipçimiz azmış ya.
Aa evet 4 kişi olduk şu anda.
Tamam, biraz daha
Gelenler merhaba yazarsa kimlerin geldiğini de görebiliriz.
kimlerin geldiğine. Mesela şey vardı.
Merhaba.
Game Wolf vardı.
Game Wolf var.
Ondan sonracıma
Size selam.
Evet Nuray vardı.
Naruto vardı.
Naruto var.
Amatör vardı. Armatör vardı.
Susu vardı.
Susu vardı evet.
Hatırladım. Onu dün motor aşkı Gamze vardı.
Şimdi Tahsin, şimdi soracağız. Tek sen cevap vereceksin.
8 kişi oldu.
Olmayacak. Şu anda bekliyoruz.
8 kişi oldu. Gelenler merhaba yazarsa kimlerin geldiğini görürüz.
Dur bakalım.
Roha, evet şimdi Rosa Siu geldi. Dün de gelmişti.
Şimdi 8 kişi olduk. 8.
Şu an bekliyoruz. Telefon hesap bize selam vermiş. Hoş geldiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Dayak da olabilir. Bir de hastanede mesela iğne vurulduğu zaman ya da kan aldırdığımız zaman orucumuz bozulur mu?
Yok, bozulmaz.
Rosa Siu merhaba yazmış.
Ben de bilmiyorum şu anda. Roses.
Evet.
Şimdi kaç kişi izliyor?
12 kişi olduk.
Tamam arkadaşlar, bir 20 kişi olduğu zaman hemen başlayalım.
Bence yavaştan.
Soru cevabımıza. Ne yersen orucun bozulmaz. Arkadaşlar
Baba herkes
Bence 15'te bekleyin.
15 olsun. Tamam, 15 olsun.
Evet.
Dayak yazmışlar.
Yusuf gelmiş.
Yusuf hoş geldin.
15 olduk. Baba niye 15 oldu?
Beklerken size bir tane serum yazmış.
12 idi.
Olabilir mi serum?
Bilmiyoruz ki.
Serum ye...
Rukiye gelmiş. Bize selam vermiş. 15 kişi oldu.
Dur bir şey söyleyeceğim sana. Serum yersek gerçek oruç bozulur mu?
Baba birileri
Terlik demiş.
Terlik.
dayak yazıyor sürekli dayak.
Merhaba ünlülerin. Dayak yersek bozulmaz mıdır Demircan. Hemen bence size 20 saniye verelim.
Dur bekleyelim biraz. Biraz bek. Şu anda ilk sorumuz.
17 kişi oldu.
Baba 17 kişi olduk.
Tamam aşkım. İlk sorumuz ne olsun biliyor musun? Kolay bir soru oldu. Serum mu? İğne mi? Dayak mı? Bir tane anket yapalım arkadaşlar hemen.
Hı.
Dur bakalım anket yapalım. Anketi başlatıyorum arkadaşlar. Soru yapalım.
İğne de olabilir yazmış. Dayak.
Serum.
Anket başlatıyoruz.
Serumla şey yapacağım ben.
Ve 17 kişiyiz.
Dayak yapacağım.
Canlı yayını beğenir misiniz lütfen?
İki kişi beğenmiş sanırım.
Evet.
Hoppala. Şimdi anketi başlatıyorum.
Hangi takımlısın?
Anketi başlattım. Anketi başlattım. Şöyle üste alıyorum anketimizi.
Evet.
Bakalım.
Yetim hakkı, kul hakkı, gıybet, bir de boş beleş kişi orucu bozar, yeme içme.
Şöyle ben kendimi göstermeyeyim. Heh, şöyle göstermeyeyim kendimi.
Baba diyorlar ki hangi takımlısınız diyorlar.
Bana
Söyleyebilirsin.
Baba niye kendini döndürdün?
Şu anda serum %40.
hangi takımlısın demişsiniz? Ben Galatasaraylıyım.
Ben Beşiktaşlıyım.
Ben de Galatasaraylıyım.
Şu anda 10 kişi oy kullandı ve ne yersem orucum bozulmaz yazdık. Dayak dayak yazmışlar. Dayak önde gidiyor. Serum %40.
Bakalım sorunun cevabı ne? Göreceğiz şimdi.
Göz damlası demiş. Ben YS yazmışlar. Ben de Galatasaraylıyım. Ölümüne hem de.
Ben de Galatasaray.
Anket tamamlandı.
Anket tamamlandı. Dayak %64.
11 oy kullanılmış. Dayak %64, serum %36. Tahsin de Beşiktaşlıymış baba.
Doğuştan BCK yazmış. Tamam, şimdi sorunun cevabını söyleyelim. Ne yersen orucun bozulmaz.
Evet. Ve
Serum diyenler mi? Dayak yiyenler mi? Bakalım.
Dayak.
Ne yersem orucum bozulmaz.
Özgü.
Dayaktı sorunun cevabı.
Bak böyle dayak yiyorsun, hala giyisin geliyor.
Özgü değil ne olur. Özgü.
Dur bekle.
Özgü kaka.
Yes yazmış. Yes doğru cevap verdi.
İsmin ne? Kimin?
Tamam, ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuza geçelim.
Yes, yes, yes yazmışlar.
Şöyle.
Yes.
Güneşin önünden geçsem de güneşin önünden geçsem de gölge yapmıyorum. Ben neyim?
Güneşin önünden geçsem de gölge yapmıyorum ben.
Güneşin önünden.
Neyim?
Bence bunu anket yapmaya gerek yok çünkü genel bir cevap bu.
Güneşin önünden geçsem de gölge yapmıyorum ben.
Yes.
Neyim ben?
Ha, benim adım Öykü bu arada. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederiz.
Güneşin önünde ay yazıyorlar çok.
Ay var, bulut, bulut, bulut. Su tanışma memnun oldum ben de.
Şu anda bana versene, ben cevabını bilmiyorum şu anda.
Hepinize tanışıyorum.
Bir bakabilir miyim ben?
Hadi bakalım.
Ben bakayım. Ben merak ettim. Ben de merak ettim.
Şöyle göster.
Ben merak ediyorum şu anda cevabı.
Bulut,
Vallahi.
22 kişi oldu.
bulut, ay.
Dur.
Baba 22 kişi oldu.
Tamam ama cevabı sakın söyleme aşkım, tamam mı?
Dünya, ay, bulut.
Güneşin önünden geçsem de gölge yapmıyorum ben. Ay güneş, ay güneş.
Neslihan var. İsmail. Rüzgar demiş Beren.
Rüzgar demişler. Bulut.
Bulut, bulut. Abi anket aç demiş Tahsin.
Açalım mı?
Anket olduğunda çok kasıyor ya.
Hayır, kasılmıyor yavrum, niye kasılsın?
Hayır sen şey oluyorsun.
Dur. Dur o zaman şey yapalım. Soru yapalım.
Dur.
Sonra ay yapalım.
Rüzgar yap çünkü rüzgar da diyenler var.
Rüzgar, bulut, bir de bulut var.
Rüzgar, bulut kasıyor biraz demiş. Rüzgar, bulut bir de ne olsun? Ay olsun.
Tamam.
Rüzgar, bulut, ay bu kadar.
Ankete başlıyoruz arkadaşlar. Bir dakika sürecek anketimiz. Başlattım anketi.
Ay, rüzgar, bulut.
Güneşin önünden geçsem de Güneşin önünden geçsem de
Ben de doğru cevabım şu an.
gölge yapmıyorum ben. Şu anda anketimiz başladı. Ay %20, rüzgar %58, bulut %25. Bulut bulut diyor.
Ay.
Bulut diyorlar ama %25, 120 diyor.
Bak yorumlarda mesela canlı yayında şu anda bulut devam bulut geliyor ama oranlarda az.
25, 23, 21.
Şu anda 14 kişi oy kullandı.
Evet. Oy kullanın 20, %100 rüzgar demiş Beren.
%100 rüzgar diyor.
%57, %60 bir girip bir geliyor. Güneşin orada rüzgar olmaz boşluk.
Güneşin olduğu yerde ya güneşin önünden geçsem de gölge yapmıyorum ben. Ay mesela güneş önüne gittiği zaman gölge yapmıyor mu mantığa vurduğun zaman?
Ay.
Ya da bulutun önüne geçtiği zaman gölge yapıyor. Nasıl oluyor?
Bıt. Bıt.
Bulut demişler.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim şimdi. Ay gölge yapıyor önüne geçtiği zaman. Ama geçemez ki mantığa göre geçemez. Ama güneş bulutun oraya geçse güneşin önünden bulut geçse gölge yapıyor.
Böyle yere doğru belki gözlemlemişsinizdir. Yere doğru biraz böyle bulutun gölgesi geliyor.
Doğru, ay diyor gölge yapmaz diyor. Güneşi şey yapar diyor. Bulut. Anketi kapatıyoruz o zaman son 20 saniye. Bulut %33, rüzgar %44, ay %22.
Anketi kapat.
Ay A dedim baba A.
Anketi kapatıyorum arkadaşlar.
Videoyu beğendim de mi? 34 olduk bu arada.
Gerçekten şu anda güneşin önünden geçsem de gölge yapmıyorum ben. Bulut. Bulut önüne geçtiği zaman gölge yapar aslında güneşin ya. Mantığa vurduğun zaman. Ayda yansıma yapıyor diyor bir arkadaş. Abi 3 tane ışıklı kafa kafaya olur mu ya? Bulut, bulut, bulut.
Şu an yüzde
Hı.
rüzgar zaten görünmüyor. Neden yapsın demiş.
Baba, baba seni görüyoruz.
Ama mantığa vurduğun zaman şimdi.
Şey olmuş.
Niye yani rüzgar önden geçiyor ya. Soğuğu hissediyorsun.
Çok kasıyor demişler. Ben de şu an tekrar izliyorum buradan farklı bir telefonu ama kasmıyor. Sizde ne oluyor?
Yok. Çok kasıyor diyor yazmış. Gerçekten biraz yavaş.
Ama ben de şu an kasmıyor.
Bende kasıyor ama işte şey olarak.
Ben de kasmıyor.
Tamam aşkım kaç kişi izliyor?
17
17 kişi izliyor. Ve
5 beğenimiz var.
son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7 6 5 4 2 1 ve
Dur anketi kapatıyorum. Dur anketi kapatayım, ondan sonra şey yapalım. Anketi kapatalım.
kendini çek oradan.
Anketi kapattım. Anketi diyorum şu anda. Anketi bekliyorum. Anket rüzgar %44, bulut %31, ay %25, 48 kişi oy kullanmış. Ve bakıyor muyuz?
Gösteriyorum.
Göster.
Ve cevap rüzgardı.
Cevap rüzgardı arkadaşlar. Cevap rüzgar, rüzgar.
Rüzgardı cevap arkadaşlar. Güneşin önünden geçsem de
Rüzgar.
Rüzgar yazmış.
gölge yapmıyorum ben. Ve rüzgar. Üçüncü sorumuza yapıyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. 10 sorumuz vardı. İki tanesini tamamladık ve 8 tane sorumuz kaldı.
Şimdi bunları 100 üzerinden puanlayın. Hepsini 10'ar puan gibi görün. Sonra en sonunda da puanlarınızı yorumlara yazın.
Oley yazmış. Oley yazmış arkadaşlar.
O.
Dur arkadaşlar, kaç beğenimiz var?
Yanlış yazın. 9 beğenimiz var. 42 izleyicimiz var.
Hayır.
Arkadaşlar bir beğenelim size zahmet. Üçüncü soru var ya.
Evet.
Çok güzel bir soru. Bak ben size söyleyeyim. Üçüncü sorumuz çok güzel. Çok güzel bir soru. Eğlence, genel kültür, yarışma gibi bir şey oluyor. Bilgi yarışması, genel kültür. Sor bakalım Öykü. Öykü sor.
Dünyanın en zeki hayvanı.
Dünyanın en zeki hayvanını soruyoruz arkadaşlar. Koy. Dünyanın en zeki hayvanı. Karga mantıklı. İnsan, hayvan. Doğru. Karga.
Bu arada biz de hayvanız ha.
Ama insan haricinde diyelim o zaman. Dur bakın ben bir şey demiyorum o zaman.
Ama evet, insan haricinde.
Karga gerçekten karga ya. Karga da olabilir.
Papağan, kedi, karga, arı,
Baba, kedi. Dünyanın en zeki hayvanı. Aşkım.
bere,
Ay.
Baba şey açsana, şurada bir şey var.
Aşkım dur. Heh.
karga, abi
Anket açacağım şimdi. Anket açacağım arkadaşlar.
köpek, karga,
Biraz bekliyorum şu anda. Dünyanın en zeki hayvanı.
Arı yazmışlar.
köpek, karga, karga.
Şempanze var orada şu anda. Karga, köpek. Bir tane benim aklıma ne geliyor biliyor musun şu anda? Benim aklıma söylemeyeyim ben size. Karga, kartal. Şimdi o kadar yorum yazıyorsunuz. Bir tane benim aklıma. Şimdi cevabı ben şu anda bilmiyorum şu anda arkadaşlar. Maymun yazmışlar. Karga. Dur bir şey söyleyeceğim. O kadar mesaj kaç kişi izliyor şu anda?
Şu an 40 kişi.
Dur bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Dünyanın en zeki hayvanı.
30.
Benim aklıma şu anda geliyor. Cevabı ben şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Bak cevabı bilmiyorum.
Bu arada şu an tek ben cevap biliyorum. Buradan görüyorum.
Tamam cevabı sen biliyorsun. Benim aklıma şey geliyor. Yunus geliyor. Yunuslar da çok akıllı. Gerçekten Yunuslar da çok akıllı.
Ve canlı yayını beğenin. 39 kişiyiz ve 9 tane beğenicik var.
Yunus yazmışlar. Şempanze yazmışlar.
Belki Zeki senin gibi görmüyorum.
Köpek yazmışlar. Anket yapalım aşkım. Bir saniye. Anket yapalım arkadaşlar.
Evet yapalım.
Anketi yapıyoruz.
Şempanze, şempanze. Abi bence ya karga ya da maymun, yunus, şempanze, şempanze.
Yunus da akıllı. Köpek de hayvan, köpek de akıllı. O zaman şey yapıyoruz.
Şempanze, karga, şempanze.
Dur aşkım. Anketi başlatıyorum şu anda. Anketi yazıyorum. Soru yapıyorum. Karga.
Aa yapacaktım da.
Dur. Karga. Şu anda anket yapıyorum arkadaşlar.
Şempanze yazıyorum. Ve
Şempanze X. <laughs>
şey karga, şempanze bir tane daha var. Hangisiydi?
Karınca demiş. Aşk ne olur hesap.
Karga, karga.
Ha.
Karga.
Uzun adam.
Bu üçünden biri bence büyük ihtimal.
Kedi.
Dur dur. Aşkım dur bir saniye.
51 kişi oldu bu arada canlı yayınımızda.
Hadi babacığım içeri git o zaman sen babacığım. Durmuyorsun hadi. Hadi güzel kızım. Kurban olsun sana.
42.
İstiyorsan gel kucağıma gel gel.
Karınca demiş
Ben Öykü'nün yanına gidiyorum.
Tamam Öykü'nün yanına git aşkım tamam.
Deniz.
Hadi. Ama cevabı söyleme tamam mı aşkım? Gel bu tarafta. Hadi aşkım geç aşkım. Geç aşkım.
Neresine?
Geç geç bir şey olmaz bir şey olmaz. Geç.
Karga diyorlar genelde.
Dur bakalım dur. Karga, şempanze ve Yunus diyeceğim şu anda.
Gel. Gel. Abla
Dur Yunus diyeceğim şimdi Zehra Öykü.
Adenosko.
Benim.
Şempanze seçenek ekliyorum
Ben içeri gideceğim.
ve karga yazıyorum. Yunus yazıyorum pardon.
Şempanze, karga, şempanze,
Baba ben içeri gidiyorum.
Git aşkım git.
şempanze. Yunus arıyı da ekle bence, değil mi? Çünkü arı da diyorlar bayağı.
Üç tane üç tane seçenek yeter yavrum.
Okey. Arı, karga, şempanze, şempanze.
Anketi başlatıyorum arkadaşlar. Anketi başlatıyorum. Anketi başlattım. Dünyanın en zeki hayvanı arkadaşlar.
Bu arada o seçenek yazan yerde hiçbir şey yok. O boş.
Orada yok tamam. Orada başka bir şey. Başka seçenek yapıyor adam.
Tembel hayvan.
Karga, şempanze, Yunus.
Ben de işaretliyorum.
O dördüncü seçenekte arı olsun bence. Başka.
Evet tamam, dördüncü seçenek arı.
Köpek balığı da akıllı abi ya. Çok zor bir soru abi ya. Abi karga da mesela abi çok akıllı. Abla katil balina olabilir.
Katil balina.
Katil balina da olabilir.
En akıllı hayvan.
Şempanze %35, Yunus %28, karga kaç kişi izliyor bize?
32.
Dünyanın en zeki hayvanını soruyoruz arkadaşlar.
Şempanze, arı, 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 karga.
Arkadaşlar son 30 saniye veriyoruz. Şu anda 27 kişi oy kullandı. 27 oy kullandı. O seçenek ne biliyor musun? O seçeneği niye aslında boş bırakıyorum ben?
O diğerleri.
Üçünden biri olmayabilir. Belki diğerleri. Diğer yazıyoruz. Oraya bundan sonra diğer yazalım. Tamam mı aşkım benim?
Yunus ve
Karga %18, şempanze %33, Yunus %31. Yani şempanze ile Yunus kafa kafaya geçiyor şu anda. Diğer. Diğer yazmışlar. Seçenek diğer %17. 36 kişi oy kullanmış. 50 kişi oy kullandığı zaman hemen anketi bitiriyoruz arkadaşlar. 50 kişi oy kullandığı zaman bitirelim. 37 kişi oy kullandı şu anda. Dünyanın en zeki hayvanını soruyoruz arkadaşlar.
Karga %18, şempanze %31.
Karga, karga, şempanze.
Yunus da şempanze %31'e %31.
Şu an şempanze öne geçti.
Diğer seçenek %20. 40 kişi oy kullandı.
Abi ben yanlışa dokundum.
Arı da olabilir. Şempanze, Yunus. Dördüncü seçeneği seç, arı diyor.
Hayır, arı değil şimdi dördüncü seçenek. O diğerleri yani.
Diğer. Arı da olabilir. Köpek de olabilir.
Katil balina da olabilir.
Katil balina da olabilir. At da olabilir.
Mesela atıyorum eşek,
Arı tutacaktır yazmış Yunus.
arı, yunus, karınca, şempanze, karga, arı.
Şempanze %30, Yunus %28, diğer %21, karga %21.
Tahsin karga demiş.
Şempanze, şempanze kaç kişi izliyor şu anda?
Şu an 36 ve 44 oy kullanıldı.
36 kişi izliyor. 44, 50 kişi oy kullandığı zaman şu an 44 kişi 50 kişi oy kullandığı zaman anketi bitiriyoruz.
Ha, Damla yanlış yere dokunmuş. O zaman sen yaz şu an söylediğini yoruma.
Tamam, 50 tane oy olduğu zaman açıyoruz hemen. 44 kişi oy kullandı şu anda. 50 oldu mu tamam hemen şey yapalım, açalım. 47 oy oldu şu anda. 3 kişi oy kullandıktan sonra hemen anketi sonuçlandırıyoruz. Anket sonuçlarım 47 kişi oy kullandı şu anda.
Bilmiyorum.
Karga %21, şempanze %30, Yunus %30. Diğer seçenekte %19, 47.
47 oy oldu.
3 tane daha oy kullandıktan sonra açıyoruz. Bakalım. Abi gerçekten şempanze %30 ya. Yunus %30.
Yunus da %30, şu an %31, %29 oy.
Kafa kafaya şu anda. Bir oy daha lazım. Sonra anketi kapatıyorum.
Ve karga ve diğer seçenekler de eşit yani. Yani 50 kişi, tam 50 kişi oldu bu arada. 50 kişi 4'e ayırmış yani.
Tamam durun bakıyorum, kapatıyorum anketi, kapatıyorum arkadaşlar.
Yüzde
Karga %22, şempanze %30, Yunus %27 ve diğer seçenek arı, köpek balığı. Kapatıyorum anketi. Kapatıyorum, aşağıdan göreceksiniz.
Hadi.
Kapattım anketi. Şempanze %29, Yunus %31 ve aç bakalım dünyanın en zeki hayvanını aç bakalım.
Aç.
Dur. Abi şurada bir beğeni yapsanız arkadaşlar.
<laughs> Evet, bir beğeni yapın.
11 tane beğeni var burada ya. Bir beğeni yapın hemen açalım. Arkadaşlar. Bir beğeni yapın arkadaşlar. Dün canlı yayın yapmıştık. 28 kişi beğenmişti kanalımızı. Şu güzel bir beğeni yapın arkadaşlar. Beğeni yapalım arkadaşlar. Hadi dünyanın en zeki hayvanı aç bakalım Öykü.
Açıyorum.
Aç. Aç bakalım.
Ve aç.
Dünyanın en zeki hayvanı şempanze ile Yunus arasında kalmıştım. Ankette ne yazıyordu ankette?
En fazla şempanze oy kullanmıştı.
Şempanze mi çıkmıştı en fazla arkadaşlar? Biz de ayıramadık şempanze mi Yunus mu diye. Ama ankette hangisi çıkmıştı arkadaşlar? %31.
Ama bakın, bana göre soracak olursanız bence şempanze. Çünkü böyle hani daha fazla el ve ayak koordinasyonları daha yerinde ve böyle daha fazla yani insan gibi olduğu için.
Ama Yunus da akıllı. Yunus yani bütün talimatları yapıyor.
Şimdi o zaman şempanze birinci çıkmıştı değil mi ankette arkadaşlar? Onu ve şempanze diyoruz.
Evet.
Son kaç soru bitti?
3 soru yap.
3 soru bitti. Toplam 10 sorumuz vardı.
7 soru kaldı.
7 tane sorumuz kaldı. Toplam 10 tane sorumuz vardı. 3 tanesini bitirdik. Ve 7 tane sorumuz kaldı.
Evet, diğer soruya geçiyorum.
Dur bekleyelim şimdi. Diğer soruya geçelim. Geç bakalım diğer soruya.
Hiç kimsenin istemediği ama kaybetmek de istemediği şey nedir? Hiç kimsenin istemediği ama kaybetmek de istemediği şey nedir?
Aç bakalım.
Aa, saçım sıkıştı.
Heh. Hiç kimsenin istemediği ama kaybetmek de istemediği şey nedir? Telefon olabilir, evet.
Telefon mu? Bana gelme.
Telefon da mantıklı, evet.
Ay geliyormuş. Ben çok yukarıda kalmış.
Bakalım telefon.
Telefon, beraberlik, telefon.
O soru beraberim bitti. Tam onu
Yok be, hayır, buna beraberlik diyorlar.
hiç kimsenin istemediği ama kaybetmek de istemediği şey nedir?
Beraberlik, beraberlik, telefon, telefon.
Hiç kimsenin istemediği ama kaybetmek de istemediği. Adalet. Evet, doğru söylüyor.
Adaleti kim istemez? Sevgili,
Evet. <laughs>
adalet,
Sevgili adalet. Şu anda bekliyoruz şu anda. Anket yapacağız arkadaşlar birazdan yine. Bu biraz kafa kafaya gidecek yine Öykü. Ben sana söyleyeyim. Telefon olabilir.
sevgili, yalnızlık, dava, anket, ha, pardon şey olarak dava, birlik, dert, dava, yap, ha tamam.
Evet, o da olabilir. Anket, dava,
Bir de şey anket yapma diyor.
yalnızlık.
Yalnızlık anket yapma diyorlar. Dert.
Ama abi şimdi orada ben şimdi görmüyorum ki. Cevap doğrudur sanki yok burada.
Tam ben okuyorum. Aşk veya sevgi.
Yalnızlık. Hiç kimsenin istemediği ama kaybetmek de istemediği şey nedir arkadaşlar? Para. Parayı niye istemesinler?
Para, para, aşk, havuza gir,
Ev, para, para, para. Evet, para yazmışlar. Dava. Bir telefon olabilir aslında, biliyor musun? Telefon olabilir. Adalet olabilir. Dava olabilir.
aile,
Yalnızlık olabilir.
aşk veya sevgi.
Nasıl olacak o bakalım. Sorumuza bakalım şimdi.
Dava dedi. Kontrol.
Telefon. Başka ne yazıyorlar?
Adalet.
Adalet olabilir. Doğru söylüyor.
Bir de dava diyorlar. Abi adaletlik diyorlar. Para. Abi ne olur yalnızlığı ankete koy demişler.
Tamam, senin için koyalım. Ama bilmiyorum şu anda. Ben de bilmiyorum cevabı.
Hayat demiş. Yaşam. Yalnızlık. Yalnız. Yanlı.
Başlatıyorum ankete ve başlattım ankete.
Yalnız. Ne bileyim bizim yalnızlık.
Dava, telefon, yalnızlık. Öykü oraya bir şey yaparsın.
Bir şey, yapanın görmediği şey ne?